Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. Burada bu şarkını söylerken benim Türkiye'de yaşadığım çok zor günlerde bir merhabasını istediğim,fakat o merhabayı benden esirgeyen, ulusal anlamda bu kaderi paylaştığım bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma ince bir sitemdir. Umarım bunu anlarlar. Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla, sürgünlere yolladılar. Sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla, sürgünlere yolladılar. Sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla, sürgünlere yolladılar. Sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım, sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla, sürgünlere yolladılar. Sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına.